Merhaba arkadaşlar. Bugün haftanın ilk işlem günü. Ne yaptık? yüz puan eksi kapattık. Ee, yetmiş dokuz iki yüz milyar işlem hacmi var. Yani çok da yüksek bir işlem hacmi değil düşüşe göre, yatay bir piyasanın işlem hacmi arkadaşlar. E, yani bundan ürkmeli miyiz? Bir ya. Yani dolduruyorlar, boşaltıyorlar. Yani borsa böyle bir şey. Siz hisseniz bazında e, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, tabii ki endekse bakacağız ilk başta. Sonra Qua Granite'e epeydir bakmadık arkadaşlar. Taşıyan arkadaşlar varsa, elinde olanlar varsa onlar için iki, iki kelam edelim. Belki faydamız olur. Şimdi oraya geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada verdiğimiz bilgiler al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım yatırımcının kendi özgür iradesiyle yaptığı bir işlemdir. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar bist yüz endeksine. Ne dedik biz e, Cuma günkü çektiğimiz videoda? Bu böyle gidemez. Bekler çünkü çok açıldı. Tekrar test etmeye gelir dedik. Bugün itibariyle yüz puan verdiler. Şu an on günlükte on günlük ortalamayı baskılıyor. Şimdi tekrar verirlerse yirmi günlük ortalamayı baskılayacak. Yani test etmiş, test etmiş olacak. E, durabilirse buradan yukarı doğru devam eder. Yani duramazsa tekrar yavaş yavaş arkadaşlar şu pivot destek direnç bölgesini kontrol etmeye geri gelir. Yani yirmi günlükte durma ihtimali şuralarda bu bir destek seviyesi var gözüküyor. on bin üç yüz seksen altılar. Olmazsa şuralara kadar on bin yüz yetmişlere kadar test etme ihtimali var arkadaşlar. Çünkü hep dediğim gibi borsadaki hacim borsayı haldır haldır yukarı götürmeye yeterli bir hacim olduğunu ben göremiyorum. Arkadaşlar anlık tepkiler veriyorlar. Şimdi ee, endeksten geçiyoruz. Dönüyoruz Qua Granite'e. Arkadaşlar Qua Granite'in geçmişi şöyle bir şey. Aldılar götürdüler. Çok iyi aldıkları ilk yükselişe başladıkları yere kadar geri verdiler. Sonra tekrar yukarı doğru aldılar götürdüler. Şimdi oyalandığı yerler iyi bir destek direnç noktaları arkadaşlar şuraları. Fibonacci'nin de üst seviyeler.
Şimdi bu buralarda tutunur mu? Göreceğiz. Asıl e, Qua Granite buralarda tutunup da yukarı doğru ivmelenebilirse bir anlam ifade edecek. Şimdiye kadar şuralarda yakalanan arkadaşların zararını geri aldı. Kağıt üzerinde karaldı, E, geri aldı. Yoksa enflasyon bazında hala zarardalar. Şuralarda yakalananlar. Neredeyse bir yıl olmuş. Kaç olmuş? Değil mi? iki, iki yıl olmuş. Hatta iki yılı geçmiş. Şuralarda yakalananlar. iki bin yirmi üçün dördüncü ayı. E biz iki bin yirmi beşin e, kaçıncı ayındayız? Yani iki yılı geçmiş. Zararda. Şimdi bu ne yapar arkadaşlar? Gelir şuraya tekrar Fibonacci destek direnç noktasını kontrol eder. Buradan güç toplamaya çalışır. Olmadı onun altını kırarsa şuralara doğru tekrar bir düzeltme yapabilir. Bu normal midir? Arkadaşlar bu normaldir. Çünkü çok hızlı yükseldi. Bakın şurada durakladı. Şuradan bir bakalım yüzde kaç kaç gün yapmış. Şuradan bir çekiyoruz şuraya. Yüzde yüz yapmış arkadaşlar. yüz kırk dört günde. Yani evet. altı aylık gibi bir seviyede, altı ay bile değil. altı aylık gibi bir seviyede yüzde yüz yapmış. Bunu arkadaşlar sindirir. Yani sindirmesi lazım. Yoksa kırıldığı zaman kötü kırılır. Şelale şöyle de olmaz. Şelale düşüşüne gider. Onun için durduğu yer iyi, kötü değil. Dediğim gibi bakın on günlükte yirmi günlük kısa vadeli hareket ettiği için kendisiyle beraber gidiyor ama yüz günlükte iki yüz günlük araları bayağı açılmış. Ya burada bekleyecek, kendisine çağıracak. Kural böyle çalışır. Matematik budur. Ya da tekrar burayı kıracak. Tekrar kendisi buraya, buraları test etmeye gelecek. Yani nereden başladı bir yükselişe? Şuradan bir bakalım. Yani iki altmıştan başladı arkadaşlar. iki elliyi gördü ama bu kağıt. iki altmış iki yetmiş aralığında yükselişe başladı. Yani yedi liraya gördü. Yani çok iyi bir rakam. bire üçler. Yani şu verdiğini burada satın aldı. Diyoruz ki şu ortalamaların altına kırdığı zaman vazgeçin bu kağıttan, sevmeyin. Üstüne çıktığı zaman benim bu kadar basit abi. Borsacılık bu kadar basit. Şey inceleyip durmanın bir anlamı yok. Bilanço o, o mu yapıyor. Yani vakt, vaktin var, hoşlanıyorsun. Takip etmeyi seviyorsun. Kapını da takip edersin. Faaliyet raporlarını da okursun. Basındaki haberlerde takip edersin. Edersin abi, yani seviyorsun bir şirketi, bağlısın, aşıksın. Boş vaktin var. Memursun.
E, hobin var bunun, bu şeylere takip edersin. Yoksa uğraşıp durmaya gerek yok arkadaşlar. Kural, kural kitap belli. Yani bunu çok büyük bir işmiş gibi anlatıyorlar. Ben de hayrette bakıyorum. Ben de hayrette bakıyorum. Onun için bu kağıdın yapabileceği şey bu. Durduğu yer iyi bir yer mi? İyi bir yer ama riskli bir yer arkadaşlar. Çünkü hiç nefes almadan yüzde yüz gitti altı ay içerisinde. Yani şunlar da ufak bir silkeleme yaptı. Ufak kârı görenleri şurada silkeledi, döndü, yolunu yukarı doğru devam etti. Bunun sağlıklı gidebilmesi için buralarda dinlenip şu ortalamaları kendini çağırıp tekrar yukarı doğru uygun bir şekilde ivmelenmesi lazım. Yoksa kırılır, geri gelir. Doğa kanunu değişmez. Doğa kanunu değişmez arkadaşlar. Bakın M A C D ne diyor? En prime yerleri şurasıymış. E sonra M A C D düşüyor. Bu yükseliyor. Yani büyük ihtimal momentum da aynıdır. Bir momentum bir bakalım. Neredeymiş bizim momentum arkadaş? Burada mum. Evet. Şuralar en yüksek yerleri. Onun haricinde momentum yok. Bakın aşağı düşüyor. Son günlerde biraz toparlamaya çalışmış. Yani şey değil. Ya para girişi düşüyor diyor momentum. O hız düşüyor. Bunu, bunları iyi takip etmek lazım. Ee, yoksa karınızı yedirirsiniz arkadaşlar. Karınızı yedirirsiniz. Tuttuğunuzda kalırsınız. Yani şeyde kar da değil. Ee, eğer iki bin üçte, iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte yakalananlar varsa bu şu an karda da değil. Karda da değil. Kağıt üzerindeki zararını kurtarıyor. Ama enflasyon e, ve döviz altın bazında karşılığında hala zararda. Faiz de zararda. Onun için bir kağıt nereden alınacağını bilmek lazım. Zilyon tane insan YouTube'da video çekiyor. Yani borsa gurusu gibi. Sanki adama bir bakıyorsun. Warren Buffett'ın çantacılığını yaptı. Yani danışmanlığını yaptı. Sekreterliğini yaptı zannedersin. Adam asıyor, kesiyor, asıyor, kesiyor. Borsacılık öyle bir şey değil. Ford Otosan'da bile temettü hissesi diye bangır bangır ilan ettikleri Ford Otosan'da bile kötü yerde yakalanırsan aldığın temettülerin hiçbir anlamı yok. Ha günün sonunda yukarı gidiyor bu hisse. üç yıl sonra beş yıl sonra baktığında günün sonunda yukarı gidiyor. E birader sen temettüyü alacaksan temettüyü hissenin fiyatı üzerinden vermiyorlar ki adet üzerinden veriyorlar. Sen yolculuğa atıyorum bin not alabilecekken ters yani ters yerden alıp bin notla yola çıkıyorsan günün sonunda atıyorum iki bin notun oldu. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama sen sistem al verdiği zaman bu bin not alacağın hisseyle bin, bi, bi, yani bin not, iki bin not alıp veyahut da bin altı yüz lot alıp yola çıkıyorsan üç dört yılın sonunda bu zaten yüzde yüz katlayarak gitmiş oluyor. Bunu size anlatmıyorlar. Tamam, günün sonunda gidiyor. Adam diyor ki sana e, herkes bunu bilmek zorunda mı? Abi iyi kötü bir kağıdın nereden alınacağını öğrenmek zor bir şey değil. Bu memlekette siyasete kafa o kadar yoracağına, futbola o kadar kafa yoracağına, herkesin hobisi farklı, yoracağına e birazcık özenirsin. Günde yarım saat bir saat bu işler nasıl oluyormuş diye, teknikte nasıl oluyormuş diye bir, bir bakarsın. Temelini ufaktan nasıl bakılması gerekiyor onu bakarsın, bu işi öğrenirsin. Pazara çıkıp da iki kilo domates almak için iki kilo domates alacaksın. Pazarın altın üstünü getiriyorsun. En maksimum, yani kalite fiyat performansını en maksimum ürünü bulup alacağım diye harcadığın zamanı, milyonlarını veyahut da yüz binlerini koyacak olduğun ileriye doğru bu benim emekliliğim olacak dediğin yatırım için ortaya koymuyorsan sende bir sorun var. Yani çok da yani çok da sorun değil. Sen bunu hak ediyorsun demek. Biz her zaman diyor, diyoruz. Yani arkadaş iki kilo pazardan aldığın iki kilo domates için harcadığın emeği, gösterdiğin itimamı geleceğini veyahut da o güne kadar bin bir meşakkatle biriktirdiğin birikimini harcamak için de kullan. Beni dinleyin demiyorum. Ben de yanılırım. Çok da yanılıyorum. Niye nefsime uyuyorum? Kurala uymuyorum. O günkü siyasi gürültüye patıltıya kapılıyorum. O anafora ben de kapılıyorum. Ben de zarar, yani zarar ediyordum, yanlış karar veriyorum. Ama bir kağıdın nerede alınıp nerede satılacağı size şu örnek çok iyi gösteriyor. Bakın. Nerede alınacak? Nerede satılacak? Nerede bir daha yanına sokulunmayacak? Nerede binilecek? Bu gözüküyor. Sen bunu öğrenmen için çok büyük bir efor sarf etmen gerekmiyor ya. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın futbol düzenini, futbol şeyini öğrenene kadar bunu elli sefer öğrenirsin. Arkadaşlar yani biz bu kanallardan bir şey kazanmıyoruz. Onun için de bu muhabbeti yapmıyorum. Lakin öğrenin. Öğrenin ve öğrenin, kendi paranızı kontrol edin. Yoksa altın al koy, bundan daha karlı abi. Sen Türkiye'de ne olacak? Orta Doğu'da ne zaman savaş çıkacağını bilmiyorsun. Gibi gibi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen bir beğeni, bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum.